Öncelikle arkadaşlar selamlar. Hastanede gerek rapor yazarken, gerek hasta dosyalarını yazarken, klinik seyirler olsun birçok kullandığımız kısaltmalar var. Yani kullandığımız birçok kısaltma var. Bu kısaltmaların bir kısmı e, İngilizceden Türkçe'ye geçmiş kelimeler, bir kısmı hiç karşılığı olmayan şeyler, bir kısmı da gündelik hayatta mutlaka kullanmamız gereken şeyler. Her ne kadar dil kurumunun çeşitli bunlara alternatif e, sunmayı, yani sunmuş olsa bile çoğu gündelik hayatta bir türlü yer bulamadığı gibi e, sözlüklerde de yer almamasından ötürü biz de büyük sorunlar yaşıyoruz. E, bundan yaklaşık beş ay önce başlattığım bir proje sonucunda beş bin küsür kelimeyi bir araya getirdim. E, arkadaşlar sağ olsun yirmi dört tane e, kimi asistan, kimi uzman, kimisi tıp öğrencisi, farklı farklı kademelerde çalışan doktor arkadaşlarım bana yardımcı oldular. Bu sayede ilk listeyi toplayabildim. Ee, çok sık bu tip videolar çekmediğim için biraz acemice olacak, farkındayım. Kurulumu basitçe anlatayım. Bağlantıyı açıyoruz. Bir zip dosyası olarak ayarladım. Ee, bu custom dosyası bizim eklediğimiz sözcükler. Diğeri de kurulum için kullandığım kod. Bu zip dosyasını indiriyoruz öncelikle. Zip dosyasını masa üstüne sürüklüyoruz. Şimdi yüklenecek dosya yüklemek için aracı. Ya işlemi kolaylaştırmak için Windows tabanlı bir kurulum dosyası hazırladım. Burada sadece bir tuşuna basmanız kurulumu tamamlamak için yeterli. Bire bastım ve yüklendi. Bu sırada Word'ün kapalı olmasına dikkat ediyoruz. Ee, bildiğim kadarıyla Word yeterli ama tüm Office programları kapalı olsa daha iyi. Ee, sonra açtığımızda, tekrar açtığımızda artık yani önceden tanımadığı birçok kelime listemize dahil olmuş oluyor. Örneğin deneyelim bunlar içerisinden. Ne, nedir? Abducens. Abducens. Gördüğünüz üzere bu bir tıbbi terminolojik kelime, bunu artık tanıyor. Önceden bu ve bunun gibi birçok şeye hata diye uyarı verecekti. Ee, özellikle ben hani Word'ü çok sık kullanmaya başladım. Rapor, yani nükleer tıp hekimi olarak rapor yazıyoruz sık sık hastalar hakkında. Ee, kullandıkça daha da faydasını gördüm. Zaman içerisinde bir sürü kelime hatamı Word düzeltti, bana yardımcı oldu. Yani yanlış pozitif uyarılar yerine doğru pozitifleri göstermeye başladı. Ee, öneri ve yardımı olacak arkadaşlara karşı her zaman kapım açık.
Sonra acili buraya
Teşekkürler.
Ben yaptım. Yaptım dedi sen.